Selam arkadaşlar, çekilişimiz halen devam ediyor. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Wolfteam tarihinin en büyük çekilişine katılabilirsiniz.
Fena halde beşiyor ha. Sağda var biri kesin. Ama onu vurduk.
Nasıl vuruyor acaba bunu ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün Jeremy Song karakteriyle oynayacağız. Jeremy Song rapçi biliyorsunuz zaten. Gayet güzel bir karakter. Bugün kırmızı takımda onunla başlayacağız. Saray haritasındayız ve işgal oynayacağız. Çarpışacağız bayağı. Güçlü kullanıcı aldım bu arada. Ölmem sıfır olacak. Bakalım kaç kill alabileceğim saray haritasında işgalle. Geçenki videomuzda işgal oynamıştık yine sarayda. Herhalde bir 80 miydi 70 küsür falan vurduk diye hatırlıyorum. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bayağı heyecanlı geçecek diye tahmin ediyorum. Jeremy Reis'le. Jeremy Song Reis. Anam tırtıllar var. Oğlum bana red atmayın. Başka hiçbir isteğim yok. Evet şimdi ilk karargah burada abi. Buradan gelenler var. Ana yok lan. Aldık karargahı. Oğlum adam gözükmüyor şu an. Bizdeki Emirhan lag bu arada. Ona oradan biri şey gibi çıktı ha. Hop onu vurduk. Sol sağı kontrol ederek. Oğlum bunda lag mı var? Ben mi anlamadım tam. Ana oradan birisi daha gelir şimdi önüme çıkacak. Arkalıyım ben. Saray arkasından gideceğim. Ya da doğdukları yerden. Umarım önüme adam çıkmaz şu an. Abi bu adam da direkt bize odaklanıyor abi. Bu nedir ya? Oyuna başlar başlamaz heyecan dolu hemen. Anam anam tepeden vurdu. Vallahi tepeden vurdu. Bu çok alengirli ve hızlı bir oyun olarak geçecek. Hayda. Altta var. Üstte de adam vardır kesin. Alttan bayağı zorluyorlar. Geldi mi? Sağ tarafı koru yeter. Şuradan adam gelebilir ya. Oraya bakmıyorlar hiç. Tamam onu ben aldım herhalde. Yok ben almamışım. Aynen. Doğru zamanladık. Şimdi oradan çıkmayalım. Çünkü o ölüden büyük ihtimal gördü benim nereden geldiğimi. Ulan adam ne an bir anda çevirdi vurdu kafamıza ya. Bu arada arkadaşlar çekiliş halen devam ediyor. Katılmadıysanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Aman diyeyim unutmayın. Bu çekiliş Wolf Team'de bir ilk yani. Lan şurada bak biri vardı kayboldu. Tam göstermiyor şimdi bak sağdan çıkacak.
Oğlum deşiyor lan bu beni, ne yapıyor bu böyle? Fena halde deşiyor ha. Sağda var kesin. Tamam onu vurduk. Uf. Ama nasıl ölmedi? Oğlum mavi attılar. Oğlum atma şu maviyi, ne güzel gidiyorduk be. Ölür müsün artık? Mermi yağdırdım oraya, mermi. Tamam kaçırdık onu. Bu arada ben karargahlara hiç bakmıyorum abi. Solda var bak. Sağda da varmış. Her yerde var kısaca. Jeremy. Jeremy toparlan Cemile. Cemile. <laughs> Nereden çıktı lan Cemile? Nereden çıktı? <laughs> Allah'ım. Ha geldi çok yakın. Abi adam bir tek tek odak noktası beni bana tarıyor ya. Bak sağda. Ulan nasıl vuruyor bu çocuk? Fark etmez. Oğlum Legend'ı verirsem oyun gider lan. Dur şu an. Şu an vurayım da. Oğlum red geldi. Uf, yalnız çıkar çıkmaz öldü lan. Direkt bir tane Purifier yaptım. Sivri'den paket bak, bir tane daha gelecek buradan. 4 mermim var. Değiştirmiyorum. Ya sağdan çıktı ya. Ben dedim yukarıdan çıkar. Oğlum bizim bütün karargahları almışlar. Takım ne yapıyorsunuz takım? A gitmiş, B gitmiş, C gitmiş. Lan. Oğlum bu el gitti ha. Harbi diyorum gitti bak. B'yi de alsaydı biri belki almıştık eli ama yok abi. GG. Öldük. 1-0 oldu. 1-0 oldu. Oyun çevirmemiz lazım ya. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. <clears throat> Lan rütbeli gibi olmuş gerçi. GP kuponlarından bayağı herkes rütbe kastı ya. Şimdi şu önden bir gidelim. Bana red atmayın da. Tamam onu vurduk. Bak sağdaki kişi oluyor. Bak. Oğlum bu nasıl hareketti? Yapıştır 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 yapıştır. Bak, arkadan. Oğlum birisi bana red attı yine bak. Herhalde yanlış attı bu. Bak şu arkayı da tutmuyorlar aslında. Bu arkayı da tutmaları lazım. Tutun şurayı ya. Ha, A burası. Bizim B'yi de alsınlar. Ulan ben C'yi tek tutarım. Siz alın sadece A'yı B'yi.
Güzel bir Free Fire'la öldü bak yine. Uf uf. Oğlum bu nasıl zıplıyor? Bu nasıl zıplama? Yalnız iki tane çok güzel olmadı mı? Tık tık böyle. Oğlum bir anda 22 canım kaldı ha. Dur öleceğim şimdi, bomba gelecek. Al, attım Legend ortaya. Kim alırsa. Öleceğim zaten. Aldın mı Legend'ı? Heh. Al bakalım. Şu C'yi bir alalım ya. Lan. D'yi mi alsak, ne yapsak? Ulan ne bomba attım be. Al. Al bomba al. Al ben de atıyorum. Al. Red de bak al. 100 canım kaldı. Oğlum yeter, atmayın şunu ya. Değişik değişik bombalar. Dur atacağım ben de. Onlar böyle B'ye basıp atıyorlar sürekli. Legend'layalım biraz daha. İyon duvardan vurduk. <clears throat> Bastır Bulut abi, bastır. Bak burada. Oğlum kaçırdım ya. 3 mermiyle hop bitti. Bir daha var. 24 canım kaldı. 24 canım kaldı. Hadi be. Oğlum vermeyelim şunu, bak C gidiyor. Oğlum hepsiyle baş edemem ki. Gelin yardım edin biraz.
Durumunuzu koruyun. Dengeyi bozmayın.
C gitti mi? Ha iyi bari C gitmemiş. Bizim onların D'yi falan almamız lazım. Oğlum AK Ultimate ne yapıyor lan öyle? Üf. Dur. Dur bir saniye. Panelden geçmiyor mu abi ya? O panelden geçiyordu. Lan. Onu bir vurun ya. Onun canı azdı. Oğlum Muslera gibiyim yine ya. <clears throat> Gel şu C'yi alalım abi. Çıkarma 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 çıkarma. C gidiyor C. Aa! Abi bir vuramadım ya adamı. Oğlum maviden gözükmüyor adam. Dur abi orayı bombalayacağız. Bir şekilde alacağız artık, yapacak bir şey yok.
Heh. Buraya sokmamamız lazım. Aslanlar B gidiyor bak, B gidiyor. Lan B gidiyor. B gidiyor. B gidiyor. B'yi verme. B'yi verme. B'yi verme. B'yi verme. Tamam. Oh tamam aldık. 1-1. 1-1. Evet. Alıyoruz bunu abi. Oha 50 kill olmuş. Daha 2 roundda 50 kill. Dur bakalım nereye kadar gidecek mi? Yani kim alacak bakalım. Bayağı heyecanlı geçiyor. Savunma saldırı değişiyor şimdi. Aynen onu işaretlemiştim bir de bak onu unutmamışım. Bulut abi. Yapıştır Bulut abi. Adamsınız be. Emirhan'a buradan selam gönderiyoruz. The Knights'a, Twitch'e şöyle basayım tabi herkesin ismi çıksın. Ben önden yardıracağım abi direkt. Ama kaçırdım. Geldi. Oğlum adam nasıl saldırıyor? Üf, o ne ara oradan geçti? Bak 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 nasıl kaçıyordu nasıl. Oğlum birisi bana red atıyor ama o atanı bir bulursam. Bizim takımdan atanı. Bak bu atıyorsa atacağım şimdi oyuna. Oğlum bu ne yapıyor? Trollüyor mu? <laughs> Ne yapıyor Emirhan? Gidiyor ölüyor lan. Kaç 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 kaç. Oğlum soldan da biri sıkıyor. Ne yapıyor bu? Oğlum adam zıplayarak çıkıyor. Bak sollu sağlı beni kıstırıyorlar. Oğlum az yardım edin. Bu nasıl takım lan? Abi şunu vuracağım artık yeter. Güzel güzel buldu abi. Ulan bizim D'mizi bile almışlar ya. Geldi. Ben alttan giriyorum. Canım çok az. Kaldıramam orayı. Şuradan vuralım biraz da. Şaşırtalım. Geldi. Şimdi kaç abi. Onları şaşırtalım bir. D'ye yönelsin de bizim D gidiyor anasını satayım. En dipten çıkacağım şimdi. A gidiyor. Oğlum A gidiyor. B gidiyor. C gidiyor. Ne yapıyor bunlar? Abi beni niye takip ediyorsunuz? Gözünü seveyim, bu takım oyunu ya. Adamlar beni takip ediyor. Doğan yok. Al al C'yi al. Neyse benim ölüp yeniden doğmam lazım. Canım az zaten. Bir canım var. Sana yar olacağımı atlayacaktım aşağı ama olmadı. Bak burada.
Al şu C'yi. Geldi yine. Emirhan. Emirhan oyalı onu. Ölme Emirhan. Helalsin Emirhan. Onu da aldık. 50 canımız var. Ulan yeniden doğuş süreleri var ya. Unuttum. Red'i öldük abi. Lan E'yi alsanız da bizim karargahımız bu. Sağa vurun. Oğlum dalın lan, dalın lan. Bombaya bak. Lan. Oğlum acayip heyecanlı geçiyor. <laughs> Aha, mızrakladı. Üf, bu arada bayağı bir can gitti ya. Ölenler ölenler. Ulan yağan bomba sayısından hiçbir şey yapamıyorum ha. Abi 26 saniye var. Benim ölüp yeniden basmam lazım. Bak C'yi alacaklar ha. Bizim D'ye gidiyor bak. Bizim D nerede? Hayır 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 hayır. Hayır. Abi gitti ya. Ulan o kadar da bastırmıştım var ya. Of. Dur. Ayarlayacağız, toparlayacağız onu. Abi bizim takımda bir adam 0-10 gidiyor. İnanamıyorum ya. 0-10 gidiyor ya. Hadi ya, alalım şu oyunu ya. Kaç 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 kaç. Red yağıyor, red. Geldi bak burada. Karbon yemeyelim dur. Karbon yemeyelim dedik. Karbon <laughs> ben ya öldüm anasını satayım. Arkadan çıktı biri. Tamam onu vurdum Emirhan. Güzel. Oğlum heyecanlandırma beni. C'yi D'yi M'yi alıyorlar yine değil mi? Oğlum bu nasıl bir saldırganlıktır ya. Bak alttan bastı hepsi. Şuraya biraz atayım. Tuttu. Ha geldiler. Hadi be. Alttan gideceğim. Aha B'leri kaldı lan bir tek. Bak bizim D'yi çözemedim. Bizim D'nin nerede olduğunu. Ben bir D'ye gideyim ya. Ha D üstteki yermiş, tamam. Biz hangi takımız? Kırmızı mı? Oğlum sen de ne bekliyorsun burada be? Bak arkamda nasıl hareketli ya. Geldi.
Burada bir adam daha geldi. O yesin o bombayı. Ben ileriden çıkacağım yine. Canım az, öleyim hemen baseden doğar çıkarım ya. Burada mı? Helal helal King. King'sin King. Ölelim, bir iki tane adam düşürüp ölelim. Aha doğdu. Bomba sallayacak. Aynı anda öldük. Güzel abi. Gel. Gel şimdi alalım bunları, gel. Sağlı sollular bak sen şunlara. Bak geliyor şimdi, bomba atarak gelecek. Lan. Mouse'u yanlış çevirdim. Bir şarjörü değiştirelim. Uf. Çok güzel paket olmadılar mı ya? Bak bomba atacak şimdi buraya. Ben mermi değiştireyim. Uf tuttu. Reddeler. Helal kanki. Bomba atıyorlar yine. Beyler. B ve A, B ve A'yı koruyun. C'yi ben tek alırım. Şu an bu moddayım abi. Çünkü vermeyeceğim abi oyunu, dur ya. Haydi. Bak arkadaşa geçme. Oğlum direkt tek attı ya. Ama Bulut abi de onu yakaladı oradan. Şimdi yakın. Burada adam var lan. Herhalde. Ha, varmış. Şu C'yi bir alalım. Bomba geldi. Abi. Bak tam üstüme bomba attı. Oğlum adam bomba atıyor, hareket edemiyorum ya. Sağdaymış bak. Lan tutarız dedik, tutamadık C'yi. Oha abi bu ne? Oğlum ne oluyor lan? Neyse bizimkiler aldı B'yi. Tamam aldık abi oyunu. <laughs> Ben dedim yani C'yi alırım herhalde dedim, alamadım. Neyse kazandık, bakalım alan alır. Oha ben 101 kill almışım bu arada. Hayda o kadar oldu mu lan? Evet şimdi son round. 1, 2, 3, 4, 5. Zaten şu an 1, 2, 3, 4'e 4 oynuyor gibi bir şeyiz. Eşitiz ya. Bizim diğer adam 0-13 gittiği için.
Şimdi şu önü bir alalım abi. Tamam, orayı sıyırdık. Bak buradan çıkacak şimdi. Ah, bir fire kaçırdık. Çimenlere pusmuş bak ya. Şöyle zıplayalım mı biz de? Alalım mı orayı? Ha? Alttan çıkayım mı? Arkalayayım mı? Ha? Alalım mı A'yı B'yi? Bitirelim mi oyunu? Ne yapalım? Ulan ne arkalıyorum be. Kaç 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 kaç. İyi arkaladım ama ha. İkisini de mermisini geçti. Oğlum adam ses kasıyor burada. 2 saattir sesi oturmuş. Biz de oradan hu bara diye çıktık. Ölsene abi. Lan be. E nerede? Alayım o E'yi de bitsin ya. Alalım o E'yi de bitsin. Takım. Takım iyisiniz takım. İyi kaçtım ama ha. Ha, bombayı aldı. Oğlum bu nasıl bir... Adam koşarak şeyi tarıyor anasını satayım. B ve E. Alacağız abi dur. Onlara da sıra geliyor. Ya bak yine içinden geçtik adamın. Ha, C'yi alıyor. Oğlum iyi oturmuş şeyime ya. Tamam. Ama aldık şimdi, bekle. 20 mermi var. Tamam, öldü. C'yi aldık. Buradan çıkmasın. Oğlum bu adam çok hızlı hareket ediyor ya.
Karşılaşma başlıyor.
Ya abi biliyordum ya, arkada olduğunu biliyordum. Lan önünüze çıkacak, bıçakla gezmeyin, bıçakla gezmeyin. Ha sen bilirsin. Gel gel. Oğlum şunu vurun, çok ayar oldum. Hopluyor zıplıyor bir şeyler yapıyor. Bizim Mami'yi getirseydik buraya. Aga yok, vermeyeceğim zaten. Oyun banko bizde de. Alın lan D'yi. Al D'yi. Al lan D'yi. Hadi be dur. Gelecek şimdi. Oğlum hayalet gibi niye geliyorsun? Bu nasıl bir lagdır? Aa, buraya alıyorum. Al tamam, o benim, sakin ol. Alayım mı E'yi? Ha, bitireyim mi oyunu? Vurayım mı sırtına? Oğlum bak bu adam. Neyse.
Şimdi buradan gelecek. Ha bak ışınlandı yine. Ya benim mallım abi. Düz adam vuramadım ya. C vermeyiz. Yar etmeyiz. Al ben de zıplarım hadi bakalım. Ama zıplama konusunda çok iyi olduğum söylenemez. Alıyor C'yi. Bum bir ona patlasın o. Kafası da gözükmüyor ha. Şöyle pre-fire'layalım burayı da. Son 10 saniye abi, vermeyin B'yi. Dur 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 dur. Hadi be. Ulan. Ulan dur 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 dur. Al D'yi al. Az D. Verdiğimiz oyuna bak abi ya. Verdiğimiz oyuna bak. Harbiden yuh ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben gayet eğlendim yani. Gayet de güzeldi. Şunu 120 kile tamamlasam çok daha güzel olurdu. 3-2 kaybettik oyunu. Son anda karargahları pusu kurmuş adamlar belli baya. Umarım videodan zevk almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.